Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta Base Battle oynayacağız. Yani bu oyunda uçaklarla, helikopterlerle, tanklarla, araçlarla birbirimize girip kazanmaya çalışacağız. Oyunda bir sürü farklı farklı modlarımız var. Mesela şu anki modumuz en çok kill almaya çalıştığımız bir mod. Ve galiba şu an gidiyoruz abi. Ee, evet, bir arabaya <laughs> bari arabaya binseydim. Dur şöyle arabaya binelim abi. Bu moddaki amacımız en çok kill almaya çalışmak. Bu arada oyuna başlamadan da söyleyeyim. Eğer siz de bu oyunu oynamak isterseniz açıklama kısmında linki var ve şu an bombalıyorlar bizi. <laughs> Açıklama kısmındaki linkten siz de bu oyunu oynayabilirsiniz. Cidden oyunda çok fazla araç ve silah var. Hepsini zaten bu videoda göstermeye çalışacağım. Ve size güzel bir haberim de var. Bu oyunun NUMACHER kodu var. Sanırsam ilk kez bir oyunda kodumuz var ve bunu kullandığım zaman size on bin para veriyor ama e, bende bayağı bir para olduğu için çok değişmedi bu. Şimdi bu videoda tamamen böyle daha pahalı silahları göstermeye çalışacağım. Normalde gördüğünüz gibi böyle bir silahla başlıyorsunuz ve daha fazla para vererek bunları alıyorsunuz ama ben direkt milyonluk silahlarla başlamak istiyorum. Hemen mesela buradaki silahımızı alalım. üç milyon paraymış. Hepsini yavaş yavaş denemek istiyorum. Sonra tabancalarda abi ne var? Ee, şöyle bir roket atar varmış. Dörtlü diyor. Alalım. Ekipmanlarda da molotof varmış. Molotofu deneyelim bu sefer. Birazdan da sandık falan açacağız. Sandıklardan da skin çıkıyor. Şimdi hemen şöyle bir silah deneyelim. Bu alev atıyormuş. Ana dur. <laughs> Vay be, alev atıldığını cidden bilmiyordum bu arada. İkinci silahımız da roket atıyor. Gördüğünüz gibi böyle dörtlü roket atan bir şeymiş. Cidden tipleri baya güzel. Hemen yeni bir tane de araba alalım bakalım. Daha pahalı bir şeyler bulabiliriz bence bizim için. Bak şurada büyük bir kargo arabası varmış abi. Bunu alalım. kırk bin para. Hepimiz sığarız herhalde. <laughs> Hemen şöyle arabamızı çağırdık ve binelim. Aa tipe <laughs> arkaya bindi bizimkiler. Ve şöyle savaşın ortasına doğru gidelim bakalım. Önde de bizden bir araba var ama ortası galiba sıkıntı biraz ya. Karşı taraftan çok fazla kişi var. Bak orada biri var abi. Roket mi atsam ben? Dur roket atayım. <laughs> Elimde alev atma silahı olunca birazcık sıkıntı oluyor gerçekten. Şöyle tutturamadık. Aa dur dur bir şey hatırladım. Bu arabanın üstünde ateş eden bir mekanizma vardı. Nasıl kullanacağım ben onu? Yukarı kalk. Aa sıkıyor tamam bak bizimki de mesela sıkıyor şu an içeri bindiği için. O silah yerinden sıkabiliyor. Güzel güzel sık sık. Kardeşim sık. <laughs> Ben sa- Aa bozuk attılar bize. <laughs> Kaç kaç. Ee, en iyi taktik kaçmaktır abi. <laughs> Abi ya ben bunun alev silahı olduğunu bilmiyordum ama. <laughs> Bu biraz kötü oldu. Gördüğünüz şu an biz mavi takımız ve bayağı bir kötü yeniliyoruz. Karşı taraf elli puan olmuş bile. Dur arkamdan dolaşıp bir anda alevle saldıracağım. Selamun aleyküm. beş beş hasar vuruyorum. Gel buraya. Gel buraya. Ay yendim bunu tamam. Bunu öldürdük. Sen de gel kardeşim. Fark etmedi bile beni. Hop bu da yendik. Güzel. iki kill aldık bile abi. Atlayın atlayın atlayın. Fatih atla kardeşim çabuk ol. Selahattin atlayın. <laughs> Bu oyunun bedava verdiği araçlardan biri ve cidden oldukça güzel. Bayağı bir canı var. bin beş yüz canı var ve şu an bize sıkıyorlar. Şöyle hemen yakalım abi bunları. Dur dur gel şuraya. <laughs> Hop bu gitti güzel. Başka kimse var mı? Helikopterler, uçaklar falan var. Onlar cidden... Aha bombardıman uçağı geliyor bize doğru.
Dur hemen şuradaki arkadaşı bir alalım biz. Bak bomba atacak büyük ihtimalle bize abi. Bakayım atacak mı? Nereye atıyor? Aha bak oraya atmaya gitti kesin. Aynen bak bombalarını bıraktı gitti. <laughs> Ay dur dur görme beni görme beni görme beni. Hop şöyle roket atayım. Hop bir daha atayım. Hop bir daha atayım. <laughs> Hop bir daha atayım, güzel, bunu da aldık. Bu videoda gösterebildiğim kadar çok araba göstermeye çalışacağım. O yüzden seri seri e, geçeceğim ama e, evet. İstemesen de öldürüyorlar zaten. <laughs> Silahımı değiştirmek istiyorum. Gerçekten şu an alev silahı birazcık sıkıntıymış. yedi milyonluk bir plazma blaster adında bir silahımız var. Hemen bunu alalım bakalım bu nasıl bir şeymiş, deneyelim. Sonra ben bu dörtlü roket atar yerine Ray Gun adındaki silahı almak istiyorum. Hepsini deneyeceğim dediğim gibi. Ve bir tane de sandık açalım mı ya? Hadi açalım bakalım ne olacak. Skin gelsin bir tane. Şöyle döndürdüğümüz zaman morlu bir şey geldi. Bayağı güzel duruyor. Aa güzelmiş ha, morlu morlu. Hadi bir tane daha açayım bari. Bu da son olsun. Bu sefer de yeşilimsi bir şeyler geldi. Tipleri bayağı güzelmiş cidden. Şu yeşil olanı ben kullansam mı? Yeşili kullanayım ya. Yeşil daha değerliymiş. <laughs> Şimdi farklı bir araç tipi kullanalım mesela. O da helikopter olsun. Baksana zaten şu an herkes helikopterlerini çağırmış. Oyunda üç tane helikopter var şu an. Bu başlangıç helikopteri ve sanırsam bedavaydı. Ve aa yenildik. Hayda bu kötü oldu be. Neyse sorun yok abi. <laughs> Şu arkadaş cidden kimse çok iyi oynuyor. Sürekli beni bu öldürdü çünkü. <laughs> Gözüm burada rank sistemimiz var. Kaç kill aldığımızı, kaç kez öldürdüğümüzü vesaire gösteriyor. Ve map'imizi buradan bir seçelim abi bakalım. Şimdi helikopterleri bir denemek istiyorum bakalım nasılmış. üç tane helikopter var dediğim gibi. Bu sefer mesela gördüğünüz gibi gece modundayız. Etraf birazcık daha karanlık. Böyleyken biraz daha hoş oluyor aslında oyun. Şimdi ilk helikopteri hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi bu helikopterin özelliği normal bir şekilde ateş edebiliyorsunuz sürücü koltuğundaysanız ama cidden bu ateş etmeniz çok da iyi değil. Tabii ki bununla birilerini öldürebilirsiniz ama çok daha zor. O yüzden biz en iyisi biraz daha pahalılarına geçelim. İkinci helikopterimizi ilk kez deneyeceğim. Şu dört yüz on beş bin parayı aldım ve bayağı büyük bir şeymiş. Vay tipe bak. Bunu kullanmak uçak gibi galiba. Aa dur. Heh. E'ye basınca yükseliyoruz. Q'ye basınca da alçalıyoruz. Ve bu da gördüğünüz gibi taramalı tüfek atıyor. Ama cidden tip olarak çok daha güzel bence bu. Şimdi bununla birilerine sıkalım bakalım. Mesela bak ortada çok fazla insan var. Aa bak ağacın arkasında adam mesela. altmış vuruyor ha, mermileri de az vurmuyor. Az önce kafa attığım için çok fazla vurdu. Sık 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 sık. Üstten yardım edelim bizimkilere abi. Ay bize de sıkıyorlar. Çok kolsuzum. <laughs> Kaç abi kaç. Bize sıkıyor herkes şu an. Bak arkamızda helikopter, uçak her yerde. Bir... Abi kaç tane uçak var burada. <laughs> Uçak helikoptere çarptı. Şu altımızdaki helikopteri patlatmaya çalışacağım bakalım dur. Bizim daha fazla canımız var büyük ihtimalle ondan. Hadi patlarsın. Çok az canı kaldı şu an onun. Sık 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 sık. Hadi çabuk ol. Artık patla lütfen. O bizi patlatamadı daha, biz de onu patlatamadık. Arkadaş her yerde adam var ya. Eh patladı sonunda bak adam yana yana gitti. <laughs> Şöyle bir uçaktan atlayalım o zaman ve aşağı bir anda saldıralım ve silahlarımızı deneyelim bakalım. Şimdi bu plazma silahı nasılmış ya bu? Bekliyor ve öyle sıkıyor abi. Tam sıktığınız zaman sıkmıyor. Mesela şu an sıkmaya başladım ve sonradan sıkmaya başlıyor ve üçerli üçerli atıyormuş. Kaç vurduğunu görmek istiyorum bir ya. Düşman neredesin? Uçak geçiyor mesela karşımda, elli beş elli beş vuruyor. İyiymiş. Bak orada helikopter var. Sık sık sık. <laughs> Ama bizim bunu düşürmemiz çok zor.
Ray gun silahı nasılmış? Aa bu da uzaylı silah. Aa ne oldu? Uzaylı silahı gibi diyecektim. Biri bana kafadan vurdu, bir şey yaptı. <laughs> Oyunda gerçekten savaşlar çok güzel oluyor. Çünkü her yerden bir şey geliyor. Bir yerden uçak size bomba atıyor, bir yerden helikopter sıkıyor, bir yandan tank geliyor falan. Cidden hoşuma gidiyor benim açıkçası. Şöyle hemen hızlıca tekrardan başlayıp bir tane tank almak istiyorum. Gördüğünüz gibi en pahalı yerden giden araç tank. Birazdan da uçakları deneyeceğim. Gerçekten oyundaki en güzel şeyler zaten uçaklar. Şimdi tankımız sanırsam iki kişilik mi? Bir de üstten mi biri oturacak? Dur bakalım, biz gidelim abi yavaş yavaş. Bizimkiler de gelir illaki. Gördüğünüz gibi zaten bu füze atıyor. Üstten bir de galiba sanırsam normal tarayarak gidebiliyormuş. Gördüğünüz gibi dört bin canı var tankın. Gerçekten patlatması çok zor abi. Aa bak orada biri mi var? Oraya biri girdi sanki ama kaçtı abi. Hop şurada da biri var. Tankın füzesini doldurması çok uzun sürüyor maalesef. Adam var, şöyle sıkalım. Ama değmedi, hayır. Sen bize sıksan ne olur? yüz otuz dokuz vuruyormuşuz bu arada, cidden çok iyi. Hop şöyle bir tane daha vurduk ve bunu öldürdük. Güzel. Orada birileri mi var? Bak orada bir sürü araba var ha. Oraya bir patlatsak mı biz, ne yapsak? Şu arabaları patlatmak. Oo iki yüz altmış üç vurdu, güzel. Bakın mesela şu an yanıma biri oturdu ve o da taramalıyla sıkacak sanırsam. Atlayın gidiyoruz. Düşmanların içlerine gireceğiz abi. Burada gördüğünüz gibi bayağı öndeymişiz. yirmi altı puanız. Karşı taraf dokuz puan sadece. Şöyle bir gidelim bakalım. Aa orada biri var. Dur dur önünü keseceğim geçemesin diye sırf. <laughs> Tankla adamın önünü kestik yazık. Sıkın sıkın sıkın. Sık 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 sık. Eh patladı abi. Bunu da patlat. Bunu da patlat. Dur geçirmeyelim, şöyle önünü kıralım. İndi arabadan. Arabadan indi. Hop şöyle ateş ettim. seksen iki vurdum. Tamam o da gitti. Çok güzel. Devam abi devam. Bir tane daha araba geldi. <laughs> Sürekli bir araba geliyor ya. Aa iki kişi çıktı içinden bu sefer. Bu sefer biraz daha kalabalıklar ama sorun yok. Biri gitti. Buna da bir füze attık mı? Bu da gitti. Güzel. Çok güzel abi. Çok güzel. Tankı beğendim ya. Tank bayağı iyi vuruyormuş. Dur uçağa vurabilir miyim acaba? Dur kaçtı ya. Aa motorluyla gidiyor adama bak. <laughs> Direkt yok oldu adam ya. Helikopter var. Helikopteri tankla sıktık ama sanırsam şu an kendi base'inde olduğu için koruma kalkanının altında. Aynen. Maalesef ona şu an hasar vuramayız. O zaman geri dönebiliriz abi. Baksana o kadar savaştık ve sadece zırhın yarısı bile gitmemiş. Cidden bayağı güzelmiş tank ya. Aa bu araba ne? Gel araba değiştirelim direkt. <laughs> Burada garip bir araba varmış. Bunun uçuyor mu bu acaba? Yoksa sadece hızlı mı gidiyor? Bu araba bir yerden tanıdık geliyor ya. Sanki neydi bu? Uçması lazım değil mi bu arabanın? <laughs> Sanırsam sadece hızlı gitmek için yapılmış burada. Hemen şuraya saldıralım. Yeni silahımızla hop hop güzel, bunu da aldık. İyi bakalım. Burada bir park edilmiş bir uçağımız var. yüz bin paraymış. Alalım abi. Uçakları sürme mantığı da şöyle. W A S D yaparsanız normal gidiyorsunuz ama uçmak isterseniz E'ye basıp motorları açmanız lazım ve gördüğünüz gibi direkt uçmaya başladık. Bu uçak sanırsam bombardıman uçağı. Şöyle bir aşağı attığım zaman aynen gördüğünüz gibi yere böyle füzeler atıyor üçer tane. Dur o zaman bakalım birilerine saldıralım bununla. Bombardıman uçakları gerçekten çok fazla vuruyor ama kullanmak birazcık zor. Mesela şuradaki arabaya şöyle birkaç tane atabildik mi? Kendime vurdum galiba. <laughs> Bizimkiler cidden şu an çok iyi oynuyor ya. Baksana abi adamların sadece on üç puanı var. Aa sanki orada biri mi var? Yok direkt ölüyorlar ya. <laughs> Adam yaşayamadan gidiyor zaten abi. Şuraya bomba atabilirsem bir atacağım bakalım. Hop şöyle fırlattım.
Ve çok erken atmışım abi. <laughs> Bombardıman uçağı bence benlik değil ya. Böyle bir atlayalım biz en iyisi abi. Gerek yok. Şu ben tabancayı denemek istiyorum bir bakayım. Buradakileri vurabiliyoruz mu? Aa, biraz yavaş gidiyormuş. Dur. Hop hop hop. <laughs> Tutturamadım hiçbirinde. Bu arada bizde molotof da vardı. Biz onu unuttuk da bu bayağı iyi vuruyormuş ha. Direkt <laughs> yok etti bizi. Hemen şöyle bir base dönüp silahlarımızı vesaire değiştirelim. Şimdi oyundaki en pahalı silah altmış beş milyon değerinde. Hemen şöyle bir deneyelim. Nasıl bir şey gerçekten bilmiyorum. Termal A R diye geçiyor. Sanırsam adamların yerini mi gösterecek sıcaklığa bağlı? Bilmiyorum. Bir de abi bir tane böyle bir okumuz var. Bu da dört milyonmuş. Sanırsam patlayıcılı bir şey. Tamam. Hemen şimdi o zaman base'e tekrardan gidebiliriz. Şimdi bu silah... Aa! Baksana! Düşmanları böyle parlak parlak gösteriyor. Vay arkadaş. Çok iyiymiş. Şu an bu arada base'imizde olduğumuz için sıkamıyoruz. Onlar da bize sıkamıyor. Okumuz çekmeli bir şeymiş sanırsam. Şöyle çektiğim zaman böyle bekliyor. Bırakınca da patlayıcı atıyormuş. Güzelmiş bu da bayağı bir. O zaman bayağı pahalı bir uçak deneme zamanı abi. <laughs> Oyunda bir sürü uçak vardı. Şimdi bizim adı denememiz bu uçak bomber diye geçiyor. Bomba uçağı yani. Şimdi bir jet almak istiyorum. dokuz yüz bin paraymış. Bakalım nasıl bir şeymiş jet. Roket mi atıyor acaba bu? Aa! Buna sanırsam farklı silahlar var. Sana atlayabilecek misin? Üstüme atla bakayım. <laughs> Belki götürebilirim seni. Ama şöyle jet motorlarını açtık ve bayağı hızlıymış bu arada. Şimdi şu an gördüğünüz gibi füze modundaymış. Füze atabiliyoruz abi direkt. Mesela abi de kilitleniyor mu? Ne? Oo, dur. Bu gerçekten mi ya? Dur. Kilitlenmemeli bence. <laughs> Dur bakayım. Bak kilitlendi birine şu an. Kırmızı olunca sanırsam bırakmam lazım ama duvarın arkasına geçti ya. Şöyle sağ tık yapınca hop şöyle bir aman. <laughs> Ee, uçak düştü arkadaşlar. Şey. <laughs> Sorun yok ya, sorun yok. Hemen şöyle tekrardan doğalım. Bir daha denemek istiyorum. O uçak çok güzelmiş ya. İkinci modu da var. Sanırsam bir de taramalı silah varmış. Şimdi Q'ya bastığım zaman aynen bak bir de taramalı silah moduna geçiyor ama taramalı silah modunu çok kullanmayız herhalde. Gel Fatih atla üstüme. Gidelim hadi. <laughs> Şöyle motorları açalım ve bakalım bu sefer roketle birini öldürebileceğiz mi? Bir uçak falan bulursam havada çok iyi olur. Hop şöyle helikopteri sıktım. iki yüz altmış üç vurdu, çok güzel. Aha, önde helikopter de patladı. Oyunda çok fazla kişi olduğu için sürekli bir şeyler oluyor. Bak mesela orada helikopter varmış. Dur ona saldırabilir miyiz acaba? Motorları kapatıp acaba yavaşlayıp öyle mi sıksam? Nasıl bir taktik bilmiyorum ama. Mesela dur yukarıdakine kilitlendim. Vurdun mu? Vallahi vurdu, direkt vurdu. Hop bir daha vurdum. Çok güzel. Hop bir daha. Aa düştük. <laughs> İniş yaptık yanlışlıkla, güzel. Tekrar uçalım abi, sorun yok. <laughs> Jet bayağı güzelmiş, çok hızlı gidiyor. Şöyle bir atlayayım diyecektim ve tekrardan kazandık. Çok güzel, mis gibi abi. Denemediğimiz birkaç tane helikopter ve uçak kaldı. Onları da deneyip yavaştan videomuzu bitirelim. Gördüğünüz gibi beş kill almışız ve üç kez ölmüşüz. Çok fazla kill almaya oynamıyorum zaten. Şu an amacımız birazcık daha böyle eşyalar denemek, silahları denemek vesaire. O yüzden çok da gerek yok abi kill almaya. Eğlenelim ya. <laughs> Şu an açılan map'in özelliği bu map'te gemiler de var. Hemen şöyle bir gidelim. Gemiler de oyuna daha yeni eklenmişti zaten. Şu şuraya geldiğimiz zaman bir tane gemi var gördüğünüz gibi şu anlık ve sanırsam bu airboat'muş. Tamam aynen. Hemen şöyle bir binelim. Oo motora bak. Atla Fatih, öne otur. <laughs> Önde silah var bir tane. Su silahı mı ya o? Aa arkadaki şeye baksana. Yavaş yavaş hızlanıyoruz. Vay be. Kardeşim sık.
<laughs> Taramalı tüfek iyiymiş ha öndeki. <laughs> Fatih'e bak ya nasıl sıkıyordu. <laughs> Şöyle aralardan aralardan geçip meydana gideceğim abi. Meydandan da yeni silah deneyeceğim. Termal silah hiçbirine karşı deneyemedik çünkü birazcık kötü oldu. Hemen şöyle inelim tekrardan. Gördüğünüz gibi her şey siyah beyaz ve düşmanlarımız bunda sadece görünüyor. Aman sakin ol, sakin ol. <laughs> Şimdi düşman. Vur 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 vur. yüz otuz vuruyor kafadan, çok iyi. Kafadan çok iyi hasar vuruyormuş. Bu kadar beklemiyordum ben de. Bak bak bize ateş ediyor. Kardeşim sana ok atarım ha. Vallahi ok atarım. Aha öldü. <laughs> Ok da güzelmiş abi. Başka var mı? Gel gel. Sana da ok atayım. Hop bir. Hop iki. Ve bu da patladı. Çok güzel. Aşağı düşüyor bak, dur dur. Havada vurabilir miyim acaba? Aa bak orada. Hop hop hop. <laughs> Silah çok güzelmiş bu arada. Ama çok pahalı. altmış beş milyon cidden öyle kolay biriktirilecek bir para değil. Hop şuraya hop, bu da gitti. Güzel. Aha birileri geliyor. Dur ok sık ok sık ok sık. Hop bir. Aa Selahattin. Kardeşim. Bunu yapmak istemezdim ama seni bununla öldüreyim gel. Aa öldür. Aa Selahattin. Şurada biri var. Al onu. Oku yanlış yere atıp durdum. He tamam. Ben bu arabayı alayım da kaçayım direkt ya. Hiç uğraşmaya gerek yok. Aha dur dur. Selahattin'in arkasına gideceğim. E, ölmüş bile. <laughs> Bir uçak geçiyor şu an önümde abi. Kalkmaya çalışan bir uçakçık, yazık. Daha yeni kalkıyor. Hemen şöyle bir ok atamadık. Çok yukarı gitti. <laughs> O zaman şöyle hızlıca tekrar base'e dönüp denemediğimiz son uçağı deneyelim. Zaten araçlarda deneyebileceğimiz çok da bir şey yok. Tank cidden ya zaten yeterliydi bence. Denemediğimiz sadece buradan roket atan bir kamyonumuz kalmış ama o da zaten tanka bayağı bir benziyor. Ben asıl en sondaki uçağı merak ediyorum açıkçası. bir nokta bir milyon fiyatı varmış ve sanırsam bu da abi hem füze hem de normal sıkabiliyormuş. Hemen şöyle çağıralım. Oo güzel ha, tipi güzel. Şimdi sol klikle aynen bu da gördüğünüz gibi roket atıyor. Sağ klikle de üç yerden ateş ediyor. Aa bu tekli ateş etmiyormuş. Tamam. Hemen şöyle kalkalım o zaman buradan. Gidiyoruz. Şöyle tekrardan birini bulmaya çalışıyorum. Aha bak kilitlendik mi, geçmiş olsun sana kardeşim. Kardeşim sana geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. <laughs> Şu motorumu durduracağım. Sonra tekrardan başlatıp arkasına geçmeye çalışacağım. Hadi hadi kilitlen hadi. Vurdum. Vallahi vurdum. Adamın üstüne atlayacağım. Gel buraya. <laughs> Bak adam önümde şu an. O da atladı uçağından. Gel buraya gel. Kaçma kaçma. Rock, bak tanka binersen ayıp olur. Aa Selo ne yapıyorsun? Aman aman aman. <laughs> Aa Selo'yu vurdular. Hop hop bir. Güzel. Bu sıra çok güçlü ya. Selo dur be kardeşim. Allah Allah. <laughs> Aa, altta bir sürü adam var. Hop bu gitti. Bu da gitti ama canımız yok şu an. Her an ölebiliriz abi. Birileri var mı? Aha oradan arabayla geliyorlar. Ay ay dur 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 sıkma sıkma. Tamam özür dilerim özür dilerim. <laughs> Molotov al sana düşman. Yolunuzu kapatayım da gelemeyin. <laughs> Bak Selahattin hala bana sıkıyor ya. Ayıp be kardeşim. Ee, şöyle Selahattin'i de son bir kez daha öldürelim. Tamam çok güzel abi. O zaman yavaştan videomuzu bitirebiliriz. Oyunda oldukça fazla aracı ve silahı göstermeye çalıştım. Ve tekrardan hatırlatayım, eğer siz de bu oyunu oynamak isterseniz açıklama kısmında linki var. Siz de o linki tıklayıp bu oyunu oynayabilirsiniz. Ve NUMACHER kodunu da kullanmayı unutmayın. <laughs> O zaman şöyle son kez hiç denemediğimiz helikopterle videoyu kapatalım.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videonun devamını istiyorsanız yorum yaparak veya beğeni butonuna tıklayarak bunu bana gösterebilirsiniz. Başlamadan anında haber olmak için de abone olup beğeni açabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Aa, üstüm aa!